Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, günümüz mutlu geçsin inşallah. Ee, Brad Pitt'e sormuşlar hani aktör olmasaydınız ne olmak isterdiniz diye. Biliyor musunuz ne olmak istediğini?
Bilmiyorum.
<laughs> Pekala, bir tane daha ekleyelim. Ee, Barack Obama'ya sormuşlar. Hani e, başkan olmasaydınız ne olmak isterdiniz ya da siyasetçi olmasaydınız ne olmak isterdiniz diye. Efendim mimar olmak isterdim demiş her ikisi de, Brad Pitt de Barack Obama da. E, mesleğin isim değeri esasında hani hekimlik kadar, doktorluk kadar, mühendislik kadar e, kuvvetli, değerli mimarlık. Yani insan e, oğlu var olduğundan beri var olan bir meslek herhalde, değil mi?
Evet.
E, yanlış söylemiyorum. E, bir takım özellikleri var. Yani özgüven bunlardan bir tanesi. Hani baktığınız zaman e, hani huyundan mı suyundan mı diyeceğiz. E, belki de yetiştirilme tarzından, belki mesleğin icra edilme tarzından bir özgüveni e, görüyorsunuz. Yani mimarlar e, bir de kendi kendilerinin patronlarıdır. E, özgürlük, esnek çalışma koşulları, saatleri kendileri de bunu belirliyorlar. E, efendim e, milattan önce yetmişinci sekseninci e, şeye gittiğimiz zaman, yıllara gittiğimiz zaman Romalı mimar, mühendis, aynı zamanda yazar
Ağustos.
değil, Vitruvius. E, çok güzel bir tanımı var mimarlıkla ilgili. Diyor ki, e, Latinceniz nasıl, var mı birazcık? <laughs> Utilitas. Ne demek utilitas? Kullanışlılık. E, firmitas, e, sağlamlık. E, venustas, güzellik. Bunların üçü eşittir mimarlık. Bundan söz edeceğiz. Değerli konuğumuz Işık Üniversitemizin e, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nin öğretim üyesi, mimar aynı zamanda doçent doktor Sayın Sıla Durhan hocamız bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Esasında mimarlık sadece hani e, bina tasarlamak e, değil, yapı tasarlamak değil. İnsanın yaşam alanını tasarlamak. Bir bütün esasında, değil mi?
Evet. Yaşam boşlukları tasarlamak diye de ifade edebiliriz aslında.
Hı hı.
Ee, Bütün hayatımızın her alanıyla bağlantılı, çapraz ilişkileri olan bir meslekten söz ediyoruz.
Hı hı.
Ama genel olarak en fazla e, e, tanımladığımız şekli tasarım ve inşa süreçlerinin e, yönlendirilmesi aslında.
Ne kadar güzel. Peki e, yani e, mimar olabilmek için ne gibi vasıflara haiz olmak gerekir? Yani hani e, yetenek deniliyor. Tabii ki yani e, olursa iyi olur ama olmalı mıdır? Bu bir. İkincisi hani el becerisi mi önemlidir? Yani analitik düşünce mi önemlidir? Sanat e, kabiliyet. Ne dersiniz?
Ee, öncelikli olarak ilgi, heves, merak gerekli.
Hı hı.
Ee, belirgin bir yetenek e, gerekmiyor. Yetenek geliştirilebilir e, bir durum mimarlık açısından.
Gayet tabii. Hı hı.
Özellikle eğitim sürecinde zaten biz e, bunun için çabalıyoruz. Birinci sınıfta, ikinci sınıfta.
Hı hı. Hı hı.
E, öğrencilerin e, hayal güçlerini geliştirmeye, üç boyutlu düşünmelerini sağlamaya, eleştirel bakmalarını sağlamaya, analitik düşünmelerini sağlamaya gayret ediyoruz.
Evet, o çok önemli. Hı hı.
Dolayısıyla o yetenek e, bir süre sonra gelişiyor.
Peki siz hani boş e, zaman e, ifadesi doğru bir ifade değil zaten de hani şöyle e, kendi e, kendinize kaldığın zaman şurada da mesela programı beklerken hep böyle bir mimar gibi inceler misiniz? Bakar mısınız etrafa yoksa <laughs> sadece iş için mi bakarsınız?
E, mesleki bir deformasyon oluyor.
Oluyor değil mi? Yani bakış.
Yani her zaman e, sokakta yürürken de, e, yakın çevremizde de, e, evet her zaman e, bakmaya ve görmeye çalışıyoruz aslında.
Hayatınızın bir parçası artık o. Peki hani bazı mesleklerde e, ifade belki e, yanlış algılanabilir ama ihtiyaç fazlası denilir. Mimarlıkta da bir hayli teveccüh var, bir hayli de mimarlık var.
Evet.
İhtiyaç fazlası sonra da olabilir mi? Ya da kısa vadede.
E, yani Türkiye'de ve dünyada da e, giderek artan bir şekilde mimarlığa ilgi var. Prestiji artıyor e, giderek. Belki geçmiş yıllar için e, bir otuz kırk yıl için konuşursak belki mimarlık bu kadar e, prestijli bir meslek değildi daha önce. Belki ne bileyim mühendislik alanlarından söz edebilirdik. E, ama günümüze geldiğimizde artık e, mimarlık giderek talep gören, e,
Yaşam koşulları bunu zorunlu kılmaya başladı değil mi?
evet böyle bir meslek olmaya başladı. Ee, örneğin sayısal olarak ifade edersek İstanbul'da e, Mimar Odası'na kayıtlı on yedi bin mimar var.
Hı hı.
E, bu ciddi bir rakam. E, aynı zamanda şunu da gösteriyor. Mimarlık emeğinden herkesin faydalanabilme olanağının e, mümkün e, olmaya başladığını gösteriyoruz.
Peki mezun olan e, bütün mimarların diyelim bu odaya kayıt olması zorunlu mudur?
Hayır, zorunlu değil.
Değildir.
E, büro tescil e, işlemleri için zorunluluğu var sadece.
Zorunludur.
Hı hı.
Peki iş olanakları değerli hocam. Ee, hani bir bilim e, insanı olarak buna cevap vereceğinize inanarak soruyorum. E, iş olanakları sandığımız kadar geniş mi? Yoksa hocam e, tabii ki bir takım zorluklar da var mı?
Ee, Biraz önce söylediğimiz gibi e, çok sayıda talep olması aslında iş e, olanaklarının da varlığıyla da paralel aslında.
Hı hı.
Ulusal ve uluslararası arenada e, öğrenci iken kendini geliştirmeye başlayarak ve besleyerek e, ilerleyen süreçte kişiler farklı alanlarda e, işler bulabilirler. Hı hı. En fazla bilineni evet e, mimarlık ve inşaat e, sektörü ama bunun e, yan e, açılımları da var. İşte malzeme, mobilya sektörleri gibi ama sadece e, bununla da sınırlı kalmıyor. Mimarlığın içinde pek çok e, alan, pek çok disiplin var. Yani sosyoloji, antropoloji, felsefe, e, bütün e, bunların tarih, bütün bunlarla paralel olarak pek çok alanda, pek çok sektörde var olmak mümkün.
Hı hı.
Bunun dışında e, bakanlıklar, Çevre ve Turizm, e, Kültür ve Turizm Bakanlığı, e, diğer bakanlıklar, belediyelerin çeşitli birimleri, buralarda da var olmak mümkün. E, bizler gibi akademisyenlik e, yapmak mümkün.
Gayet tabii. Hı hı.
E, bu süreç aslında öğrencinin ya da bu mesleğe başlayan kişinin kendini beslemesiyle, tecrübelen, tecrübe kazanmasıyla, e, e, evet bu, bu şekilde ilerleyecek bir
Gayet tabii. Aynen. Ustalarından iyi, ehil olmasıyla, değil mi? O çok önemli. Peki değerli hocam, şimdi e, mimarlıkla ilgili hangi üniversitenin fakültesinin öğretim üyesi veya dekanını davet etsek herkes iyi izleyecek.
Hı hı.
E, İnşallah öyle de olmalı zaten. E, yani en azından şöyle düşünelim, tecrübelerini aktarıyorlar. Güzel. Ama bunun somut ölçülebilir kriteri nedir? Tabii ki herkes iyi yapmaya gayret ediyor. Bundan bir şeyimiz yok. Ama iyinin kriteri nedir? Ölçüsü nedir? O neye göre ortaya çıkar?
E, bu biraz zamanla ortaya çıkabilecek bir durum.
Hı hı hı.
E, bizim e, fakültemiz örneğin bu sene ilk kez mezun verdi.
Hı hı.
E, ben bunu şu anda e, cevaplamam çok da mümkün olmaz. Çünkü biz henüz yeni mezun verdik ve onların e, gidişatı, onların mesleklerinin yapış biçimleri bizim için bir işaret olacak.
Göreceğiz.
Ama e, biz, e, ayrıcalığımız neler? Işık Üniversitesi Mimarlık Fakültesi.
Peki neden eminsiniz? Öyle sorayım.
E, e, neden eminiz e, ya da emin olmak için sebeplerimiz var e, dersek, e, eğitim, araştırma, düşünme, düşünce odaklı e, bir e, yapılanmaya önem veriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında fakültemizin kuruluş prensiplerinden biri de uygulama ile ya da piyasa ile diyebiliriz.
Sektörle diyelim.
E, üniversiter e, ortamın bütünleştir, bütünleştirici bir role sahip.
Zaten tasarım fakültesi de oradan geliyor, değil mi?
Evet. Yani biz e, meslekten akademisyenler olarak e, bir fiil e, burada eğitim vermekle birlikte e, pek çok e, hocamız da e, hali hazırda zaten e, pratik yapan, e, mimarlık ve tasarım yapan kişiler. Onlar da bizlerle beraber olmayı tercih ediyorlar ve çünkü gençlerle beraber dinamik bir ortamda, yaratıcı süreçlerin içinde e, olmaları onlar için de tercih edilir bir ortam.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Bu, bu da zaten uygulama ile sıkı bir ilişki demek.
Peki İstanbul'da olmak da bir ayrıcalık mıdır mimarlık açısından? Okumak da bir ayrıcalık mıdır?
Ee,
Ya da büyük şehir diyelim.
Şöyle, İstanbul tabii çok özgün bir şehir, bir laboratuvar. Bir mimarlık öğrencisinin, tasarım öğrencisinin İstanbul'da olması, onu kullanırsa eğer ona çok büyük avantajlar katacaktır.
Amacına uygun olarak kullanırsın. Hı hı.
Ama tabii pek çok şehirde, pek çok farklı coğrafyalarda da tabii ki.
Aslında Türkiye bir laboratuvar. Öyle değil mi? Hı hı.
Bu yani sadece bir yere bağlı kalmadan aslında gezmek, görmek, okumak, ufuk açmak, bunlarla e, paralellik taşıması gerekiyor sürecin.
Kesinlikle. Herhalde e, staj e, sonsuzdur bu bölümde. Artık hani e, senelerle yahut da aylarla sınırlı değildir. E, eğitimin her aşaması zaten bir staj olmalıdır.
E, evet, her meslek için bunu söyleyebiliriz.
Doğru esasında.
E, bizim evet zorunlu büro ve şantiye stajlarımız var birer aydan oluşan. E, ama onun dediğiniz gibi yani yaz boyunca öğrencinin neler yaptığı da onun için bir staj. Nasıl değerlendirdiği de bir staj.
Doğru. Şimdi esasında hani mühendisliğin bazı dalları var ki e, e, kız öğrenciler e, pek düşünmezler. İşte mesela makine mühendisliği, ya işte makinalarla fabrikada bilmem ne de filan e, ilk etapta düşünülmez. Yani oran bayağı düşüktür. Son yıllarda biraz artış gösterdi ama dünyada da bu şekilde algılanıyor. Türkiye'de biraz daha hani bu hassas davranılıyor bu konuda. Ne bileyim işte metalürji malzemede hani kız öğrenciler e, ilk etapta pek düşünmezler. Ama mimarlık dediğimiz zaman esasında tamam derler, hani seçerler. Aslında bir farkı yok. Öyle değil mi?
Ee, evet, bir kadın erkek açısından bir fark yok.
Çünkü sektör e, hani e, şey e, şantiye e, fabrikadan bir farkı yok esasında. Ama tulum giyip de çalışmayacaklar. Çünkü bunlar tasarımcılar her iki dalda da.
E, tulum giyip de çalışabilirler.
E yani evet, evet.
<laughs> Ama eğer e, mimarlıkta e, durum nasıl derseniz, e, yakın bir zamanda e, okudum. E, Mimar Odası yine kayıtlarına göre e, Türkiye'de yüzde altmış oranında e, kadın öğren e, kadınların tercih ettiği bir e, bölüm.
Evet. Hı hı.
Ama mezuniyet aşamasına geldiğinizde e, büro, tes büro tescilli kadın mimarlar yüzde otuz.
Peki oradaki kayıp <laughs> ne oluyor?
Bunun araştırılması lazım ve bu süreçlerdeki e, ayrımcılık, kadına destek olmama gibi meselelerin incelenmesi lazım.
Gibi anladım ondan dolayı. Evet, bu ayrı bir araştırma konusu. Şimdi fakülte olarak baktığımızda üç bölümümüz var, değil mi?
Evet, mimarlık, iç mimarlık ve çevre tasarımı, endüstriyel tasarım.
Bunların üçünün de kesiştiği noktalar bir hayli fazla. Herhalde ilk e, iki yılda derslerin pek çoğu ortak olsa gerekir.
Birinci yıl diyebiliriz. Evet, dediğim, biraz önce anlattığım gibi o tasarım nosyonunu geliştirmeye yönelik öğrenciyi mesleğe hazırlamaktan çok Tasarım nedir, e, çevre e, nedir, farkındalık nedir, bunları e, beslemeye yönelik evet bir ortak eğitimden söz edebiliriz.
Hı hı. Mesela şeyde e, ne bileyim bir on yıl sonra deniliyor ki dijital alanda hani şöyle farklılıklar olacak, işte şunlara hazırlıklı olmamız gerekir. Mimari açısından da mesela bir on on beş yıl sonra şu anda aklımıza bile gelmedik ama sizlerin hazırlıklı olduğunu düşündüğünüz şöyle şeyler olacak, bak bunlara dikkat edin. Var mı öyle e, durumlar gençlerin de hazırlıklı olması açısından?
Tabii çok e, hızlı ilerleyen bir süreç.
Hı hı.
E, sürekli kişinin kendini güncellemesi, yenilikleri takip etmesi gerekiyor. Özellikle dijital teknolojilerin e, işin içine girmesiyle birlikte hem e, mesleğin yapılış biçimi, biçimi değişiyor aslında, e, hem de e, bizim eğitimin yapılış biçimi de değişiyor ve değişmek zorunda.
Hı hı.
E, biz e, bunlara hazırlıklı olabilmek için çeşitli bilgisayar programlarını laboratuvarlarımızda öğretiyoruz.
Hı hı.
E, örneğin benim öğrenci olduğum zaman da biz AutoCAD programı öğreniyorduk.
Hı hı.
Ama şimdi sadece bu değil. İşte Revit, üç D Max, Rhino, V-Ray gibi bir sürü program var.
Hı hı.
Daha da devamı gelecek bunların.
Bence hani mimarlık bir ayağıyla mühendisliğe çok yakın ama bir ayağıyla da mühendislikten de farklı. E, işin içinde sanat var, işin içinde kültür var, işin içinde insan var. Öyle değil mi? İşin içinde yaşam alanı var. Dolayısıyla hani bu bölümde okuyan öğrencinin, e, üniversite tabii ki bunları veriyordur. Hani onu siz anlatacaksınız. E, felsefeden de, tarihten de, sanat tarihinden, arkeolojiden. Evet.
Evet. Ee, şöyle, mimarlık aslında uygulamalı bir eğitim.
Hı hı.
Ee, kuramsal altyapısı olan kuramsal derslerle destekleniyor. Bu derslerin büyük önemi var. Ama bunun yanında e, uygulamalı derslerimiz de var.
Hı hı.
Yani biz gelecekte yapacakları işi aslında eğitim alırken bir nevi simülasyonunu da yapıyoruz.
Hı hı.
E, Bu süreçlerin e, çok dinamik olduğunu da söylemek lazım. Yani öğrenci sadece dersi derste değil, bunu e, gezerek, görerek, e, seminerler, sergiler gezerek, sinemaya giderek, çevresini gözlemleyerek e, de desteklemek durumunda.
Tabii. Yaşayarak, içinde bulunarak.
E, sizin de belirttiğiniz gibi aslında çok noktaya dokunan e, ve dokunması gereken, beslenmesi gereken bir eğitim.
Ve uluslararası bir e, meslek esasında bir anda hani sıyrılabilmek, dikkati e, çekebilmek, bir anda da hani e, yıldız demeyelim de hani e, aradan e, eleman olabilmek son derece mümkün. Kendini iyi yetiştiren öğrenci açısından.
E, evet, yani öğrencilerimizin e, şöyle söyleyelim, biraz kendini adamışlığına ihtiyacı var.
Kesinlikle. Bu meslek onu gerektiriyor değil mi? Evet.
Evet, yani iyi çalışmaya, kendini biraz adamışlık haline ihtiyaçları var.
Kesinlikle.
Ee, ama bir yandan da şunu da söylemek lazım. Ee, bizim geçen cumartesi günü diploma törenimiz vardı. Diploma törenleri e, coşkulu, duygu dolu ortamlar. Ee, orada e, sohbet ettiğim yeni mezun, hem de meslektaşım olmuş olan bir öğrenci, e, hocam dedi, mimarlık eğitimi beni çok değiştirdi dedi. Çok geliştirdi dedi. Örneğin dedi, ben e, hani uykuya çok düşkün biriydim. Artık e, hani uykusuz kalıyorum ama sabahın beşinde uyanıp çözdüm bunu deyip masanın başına geçip çalışmaya devam ediyorum. Yani ben bunu kendimden beklemezdim ama bunu zevkle yapıyorum diyor.
Ne kadar güzel. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu zevkle yapma, bunu e, hayatın parçasına haline getirme önemli bir durum.
Hı hı.
Bunu e, yapmaya hazırlıklı olmak lazım. Bunun için uğraşıyor olmak lazım. Dolayısıyla tercih edeceklere de eğer e, sesleniyorsak, e, kendiniz için uygun yolu takip ederek lütfen gelin.
Hı hı.
E, kendinizi, kendinize yatırım yapmayı hedefleyin diyebiliriz.
Hı hı. Güzel. Peki e, veliler e, tabii ki saygı duymalılar, saygı da duyuyorlar gençlerin e, tercihlerine ama bir yandan da mimarlığı düşünen e, öğrencinin velisinin bir tedirginlik de oluyor ber- beraberinde. Siz de buna şahit oluyor musunuz? Var mı böyle? Ya da yok tedirgin olmayın, rahat olun. Hani onlar e, işlerini rahat kurabilirler der misiniz?
E, Ben buna pek şahit olmuyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bizimle görüşmek isteyenler genellikle evet bu yönde eğilimi olan öğrenci ve aileler oluyor.
Evet.
E, burada eğer e, aile tanıyorsa çocuğunu, e, dolayısıyla kendi tedirginliğini ona geçirmemeye de çalışmalı aslında.
Hı hı. Güveniyorsa. Evet. Evet, e, platformun ismini söylemeyeyim ama Büyük Tasarımlar diye bir e, dizi, dizi değil, e, program var e, televizyonlarda. Hayranıyım kesinlikle. Sunucusu Kevin. E, mimar değilim. Mimari bir program esasında. Ama bir program böyle olmalı işte, böyle işlemeli, böyle dikkat çekmeli. Esasında hem televizyonculuk açısından hem mimarlık açısından hem de ikisinin bir araya gelmesi açısından mükemmel düşünülmüş. Ne kadar güzel esasında. Mimarların bunu iyi izlemesi gerekiyor. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bize ayrılan süre şimdilik e, burada sona erdi. Saat on beş on beşte tekrar birlikteyiz. Esen kalın efendim.